Merhaba, benim adım İbrahim. 18 Mart İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Herkese başarılar dilerim.
Merhaba, benim adım Zehra. 18 Mart İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Herkese başarılar dilerim.
Merhaba, benim adım Mete. 18 Mart İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Herkese başarılar dilerim.
Merhaba, benim adım Elif. 18 Mart İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Herkese başarılar dilerim.
Merhaba, benim adım Yusuf. 18 Mart İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Herkese başarılar dilerim.
Merhaba, benim adım Öykü. 18 Mart İlkokulu 2A sınıfında okuyorum. Bu projede olmaktan çok mutluyum. Herkese başarılar dilerim.